Gözlemle. Yanda dörtleri yakan araçlar var ama öndeki araç sığıyorsa ben de sığabilirim duygusu. Fren lambaları yandığına göre ayak debriyaja basacak. Olay bu, mükemmel. Böyle böyle debriyajdan yine minik kaldıracağız. Araba ikide ya, çok kaldırırsan titriyor gibi olur. Görüyor musun? Minik gazınla ve debriyajla idare ediyorsun. Şimdi burada arabalar hep yavaş gidiyor ya. Bence gel yine vitesi bire doğru alalım. Çok güzel. Yine debriyajı sakin sakin kaldırarak Kübra. Aynı buzla kendini nasıl hissediyorsun? Debriyaj olayını çözdün mü? Ve vitesle debriyaj olayını çözdüğümüze göre biz önceden otomatik araç kullanıyorduk. Manuel nasıl kullanılır diye bir iki saatle bu işi hallediyoruz. Yol senin, minik minik gazınla bu araç tekrar çıkmak istiyor ama yol öncelikle bizim, biz devam ediyoruz. Orada yayalar inecekler, indi yolcular. Şimdi bunun içinden bilinçli bilinçli sığdığını hissederek ay klima açık ya, bir e, hapşırık bir şey, arkasına sakince duruyoruz.
Yaşayın.
Araç zaten bir olduğu için kafamız rahat. Debriyajı ve freni rahatlıkla basılı. Ama frenden bir çek. Araba bir yere gidiyor ama bak bir hisset. Minicik bir geriye kaydı. Çok güzel. O zaman önce hani Talas'a gidince şimdi uygulayacağız ya, debriyajı biraz kaldıracaksın.
Yarım yapacağız.
İşte bu olay. Bu ayak böyle beklesin. Bu ilerleyince ayak sadece freni çekecek. Hatta biraz kıdım gitmek için bir freni çek, gidebildiğini gör. Debriyajı biraz daha, olay bu. Gördün mü? De bunları bol bol uygulayacağız şimdi Talas yolunda. Sinyalini yukarı kaldır, ışıklardan sağa dönüp Talas'a doğru en dik bayırlarda geriye kaydırmadan ilerlemeyi göreceğiz. Bununla mı çok rahat yapacağız. Çok güzel olacak, hiç merak etme. Her şey içine sinecek.